Günümüzün insanı ne gariptir ki ben Müslümanım der, kelime-i şehadeti getirir ama beş vakit namaz kılmaz. Kelime-i şehadet İslam'ın beş esasından biridir. Namaz da kelime-i şehadetten sonra gelen İslam'ın beş temel esasından biridir. Cumadan cumaya kılar, bayramdan bayrama kılar, o da uyanabilirse. Ama sorsan Müslümanım der. Başka? Ben Müslümanım der, oruç tutmaz. Müslümanım der, malının zekatını vermez. Ben Müslümanım der, hacca gitmeyi düşünmez. Ben Araplara para mı kaptıracağım der. Tabi böyle diyenin de imanı sorgulanır. İşte günümüzün Müslümanlığı bu şekilde. Sadece kelime-i şehadet getirecek, gerisi yok. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? İslam beş temel esas üzere kurulmuştur. Kelime-i şehadet getirmek. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek, oruç tutmak. Yani sadece kelime-i şehadet getirip hadi eyvallah, yok böyle bir Müslümanlık. Müslümansan bunları yapacaksın. He, yaparsın, yarım yamalak yaparsın, tam yapamazsın, bu ayrı bir şey. Ama bir şeyler yapmaya gayret edersin. Oruç tutarsın, orucun gereği gibi yerine getiremeyebilirsin. Dilinden, elinden hatalar dökülür. Bu ayrı bir şey. Ama sen o görevi yapmak zorundasın. Namaz kılarsın, namazın hakkını tam veremeyebilirsin. Böyle bir şey olabilir. Ama hiç namaz kılmamak bir Müslümana yakışmaz. Müslümanlığa girmez yani iş. Peygamber Efendimizin ifadesiyle İslam beş temel esas üzere kurulmuştur buyuruyor. Birincisi kelime-i şehadettir. Rabbim bizleri canı gönülden kelime-i şehadet getiren kullarından eylesin. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek bu şekilde çene kapamayı cümlemize nasip eylesin. Rabbim İslam'ın beş temel esasından biri olan beş vakit namazı kılan kullarından eylesin. Rabbim İslam'ın beş temel esasından biri olan orucu hakkıyla tutmayı cümlemize nasip eylesin. Rabbim İslam'ın beş temel esasından biri olan zekatı malının kırkta birini vermeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Yani zengin eylesin demektir bu aynı zamanda. Rabbim İslam'ın beş temel esasından biri olan hacca gitmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin.